Trabzon'da e, Trabzon'u ziyaret etmek, e, aynı zamanda hem partisiyle e, hemhal olmak, hem Trabzon'la buluşmak, görüşmek üzere Trabzon'a gelen e, C H P Trabzon Milletvekili Avukat Sayın Sibel Suiçmez'le birlikteyiz. Sayın Suiçmez, Trabzon ziyareti sırasında Günebakış'ı da ziyaret ettiler. Nezaket ziyaretinde bulundular. Teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz.
Ben teşekkür ediyorum. Sizi gördüğüme, sizle birlikte olduğuma çok memnunum.
Teşekkür ederim. Ee, Sibel Hanım e, gazetemizi ziyaret etti. Günebakış'ı ziyaret ettiler. Biz de hazır e, Sibel Hanım'ı e, gelmişken, sohbet ederken e, bir gündem var Trabzon'da. E, geçtiğimiz pazar günü e, Esiroğlu e, TOKİ konutlarında Kürt kökenli vatandaşlarımızla e, Esiroğlu'ndaki vatandaşlarımız arasında e, bizim aldığımız bilgiler e, doğrultusunda bir olay oldu. Yüksek sesten kaynaklı bir olay. Kürt kökenli vatandaşlarımız araç içerisinde uzun süredir yüksek ses açarak köyün içinden geçmek istediler, geçtiler ya da e, köylü vatandaşlar da bu sesin kapatılmasını istediler. Yüksek sesle buradan geçmemelerini istediler ve bunun üzerine bir tartışma çıktı. Tartışmada e, kavga büyüdü e, ve hem köylü vatandaşlardan, gençlerden de yaralananlar oldu. Ee, yine aynı şekilde Kürt kökenli vatandaşlarımızdan da yaralananlar oldu. İki yaralı oldu. Birinin burnu kırıldı Kürt kökenli vatandaşlarımızdan birinin e, Farabi Hastanesi'nde tedavi oldu, ameliyat oldu, çıktı, taburcu oldu. E, diğeri ise Fatih Devlet Hastanesi'nde bir akşam yattı, ertesi gün taburcu oldu. E, Esiroğlu'ndaki vatandaşlarımızdan da yaralılar vardı ama onların e, ayakta tedavi oldular. E, bu olay yüksek sesle kaynaklı bir olay. E, değerli e, Günebakış izleyicileri, biz bunu haber olarak da yaptık. Jandarma raporlarına, ifade tutanaklarına vakıfız. E, net buradan ifade ediyoruz. E, ifade tutanaklarında jandarma e, Kürt kökenli işçilerimize bu işin ırkçılıkla alakası olup olmadığını, yani şarkının Kürtçe olduğu için mi tepki gördünüz ya da e, saldırıya uğradı biçimindeki sorularına Kürt kökenli vatandaşlarımızın tamamı hayır, yüksek ses kaynaklı oldu. E, Kürtçe şarkıyı gündem yaparak e, bizi uyarmadılar. Tartışmanın nedeni bu değil diye açık biçimde ifadelerde yer aldı. Bizdeki tablo bu. Ama e, H D P'den bir açıklama var, e, İşçi Partisi'nden bir açıklama var. E, ve siz de e, sanıyorum konuyu e, hassas olarak takip ettiniz, değerlendirdiniz. Ne diyorsunuz?
E, tabii olay patladıktan sonra e, gündeme geldi ama ben özellikle Trabzon'a gelip, yani sosyal medya hesaplarından ya da basına yansıyan haberlerden kaynaklı bir açıklama yapmak yerine Trabzon'a gelip e, olay yerinde gerekli incelemeleri yapmak istedim ve ondan sonra aslında geniş çaplı bir e, açıklama yapmayı düşünüyordum ama bugün buraya geldiğimde sizle de görüştük. Bir takım zaten e, ben de bu süreç içerisinde e, kısa süredir Trabzon'dayım ama bir takım görüşmelerde bulundum. Henüz daha olay mahalline e, gitmedim. Ama e, çeşitli görüşmeler e, yaptım ve bunun sonucunda da çıkardığım sonuç şu. E, insanların, özellikle siyasi partilerin ya da siyasi parti mensupları milletvekillerinin e, bir bölgeyle ilgili ya da bir bölgedeki bir şehirle ilgili açıklamalar e, yaptıklarında daha dikkatli bir dil kullanmaları gerekiyor. Çünkü e, bir şehri ırkçılıkla suçlamak önemli bir suç isnadında bulunmak e, demektir. Dolayısıyla bunun temelinin oluşması gerekiyor ama siz de çok e, iyi biliyorsunuz ki uzun sürelerdir Trabzon şehri üzerinde bir takım oyunlar oynanmaya çalışılmakta ve Trabzon kentine e, aslında bir kıyafet, e, üstüne aslında uymayan bir kıyafet giydirilmeye çalışılıyor. Ben bu olayın sonuçlanmış biçimini de böyle e, şu anda e, yorumluyorum. Çünkü yaptığımız e, incelemelere göre orada e, gönlümüz isterdi ki hiçbir olay olmasın. Evet. Ama Trabzon kentinde e, bu adi vaka diyeceğimiz e, olaylar e, maalesef diğer şehirlerde olduğu gibi olmaktadır. Ama Trabzon'a baktığımız zaman bazen çok küçük sebeplerden araç sollama, sinyal yakma, işte bu müzik sesinin açık olması, araba sollanması gibi nedenlerle de sık sık adi vakaların yaşandığı bir kent Trabzon kenti. O da bizim biraz daha çabuk sinirlenmemizden kaynaklanıyor herhalde. Dolayısıyla bu olayda bir ırkçı saldırı e, niteliğinde olmayıp aslında bir yüksek sesle bir müzik dinleme nedeniyle çıkmış bir olay gözüküyor. Ee, bakıldığında ve dinlediğimizde de bunun bir e, Kürtçe şarkıdan da e, kaynaklanmadığı aslında ortaya çıkmış durumda. Dolayısıyla e, bunun e, bir ırkçı saldırı olduğunu söylemek ve Trabzon kentini e, ırkçılıkla e, suçlamak e, çok maksadını aşan bir e, konuşma veya suçlama olmuş.
Vekilim, konutlar neredeyse bitme noktasına geldi ve orada çalışan, kavga edenler altı yedi kişi, orada çalışıyor otuz beş kırk kişi.
Şimdi e, Ali Bey, e, biz biliyoruz ki çok e, Trabzon'da Kürt kökenli çok vatandaşımız çalışmakta.
Şimdiye kadar böyle bir şey yani. Evet. İnşaat bunlar var ama.
Bazılarının evet e, işletmeleri de bulunmaktadır. Bu nedenle şimdiye kadar bu nedenle yapılan bir saldırı hiçbir zaman zaten olmadı.
Olmadı.
Dolayısıyla bunlar uzunca süredir burada çalışıyorlar ve şimdiye kadar bir saldırı olmadı.
Evet.
Saldırı olsa olacağı mekan da herhalde orası değildir.
Olmalı.
En azından ilk olacak yer e, çalıştıkları mahal olması gerekirdi.
Yani.
Dolayısıyla biz seçim döneminde de Kürt e, kökenli vatandaşlarımızla sıkça bir araya geliyoruz. Sonuçta onlardan da oy istiyoruz. Onların sorunlarını dinliyoruz. Onların sorunlarını da dile getirmeye ve çözmeye çalışıyoruz. Hiçbirinden, şimdiye kadar yaptığımız görüşmeler sırasında hiçbirinden e, Trabzon'da ırkçı, kendilerine yönelik bir ırkçılık yapıldığına ilişkin bir e, bilgi veya şikayet bize gelmedi. Dolayısıyla e, bu olayın bir ırkçı saldırı olarak nitelendirilmesi son derece yanlış. Bunu bir Trabzon milletvekili olarak kabul etmiyorum ve buradan herkesi bir kez daha uyarıyorum. Bir şehre e, kimliğine yönelik yapılan bir açıklama olduğu zaman herkes çok iyi inceleme yapmalı. Gazete haberlerinden kaynaklı ya da e, taraflı duyumlardan kaynaklı haber üzerinde de bu şekilde açıklama yapılmamalı. Trabzon'un e, ırkçılık üreten bir kent e, olma e, olduğu yönündeki söylemleri de şiddetle elimin tersiyle ve söylemlerimle birlikte reddediyorum.
Teşekkür ediyorum. Evet, e, değerli izleyiciler, e, tabii e, Suiçmez, Sayın Suiçmez uzun yıllar Trabzon'da baro başkanlığı ve bugüne kadarki hayatında da Trabzon'da avukatlık yapan bir e, arkadaşımız. Aynı zamanda hem Trabzon'un sosyal hayatında hem siyasi hayatında e, tamamen içinde olan, bugüne kadarki hayatının tamamını e, buna adamış da e, bir e, arkadaşımız, bir avukat ve milletvekilimiz. Dolayısıyla Trabzon'da dün yaşananlar ve bugün yaşananların hepsini e, yakinen bilen, takip eden ve bunlara ilişkin görüş sahibi de olan bir milletvekilimiz olarak açıklaması böyle. Biz tekrar teşekkür ediyoruz. Hem ziyaretiniz için hem de e, Günebakış'ı kırmadınız, bu sorusuna cevap verdiğiniz için.
Ne demek, ben de e, sizlerle birlikte olduğum için çok memnunum ve bu siz, sizin sayenizde de tüm vatandaşlarımızın gelmekte olan bayramlarını da kutlamak isterim. Sizin de söylediğiniz gibi Trabzon'un her sorunu bizim kendi e, sorunumuz e, ama Trabzon kentine de giymek, giydirilmek istenen o üstüne uymayan kıyafeti de hep birlikte gerçekler üzerinden reddetmek de bizim en önemli görevlerimizden biri.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.